Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Yazdan buzluğa atmış olduğum biberle şöyle güzel bir dolma hazırlayacağız. Buyurun yapımına geçelim. Şimdi kabımın içerisine yemeklik doğradığım soğanları, yıkadığım pirinci, kıymayı, salçaları, hem domates hem biber salçası kullandım. Taze domatesiniz varsa salça yerine onu kullanabilirsiniz. Tuz ve baharatları ilave ediyorum. Ben baharat olarak arkadaşlar nane, kimyon, karabiber, pul biber, biraz sumak ve bol miktarda da toz biber kullandım. Eğer toz biber, toz biberiniz acı ise e, lütfen çok fazla kullanmayın. E, onları da üzerine bırakıyorum. Tat vermesi için şöyle zeytinyağını gezdiriyorum. Ben orta yağlı bir kıyma kullandım arkadaşlar. Çok yağlı bir kıymaysa kullanacağınız kesinlikle yağ eklemeyin. Zaten yağlı olduğu için daha da yağlı olacaktır. Ee, bir de arkadaşlar kıymalı hazırlamayacaksanız eğer pirinç olarak baldo pirinç kullanmanızı tavsiye ederim. Böylece nişastası daha bol olduğu için pirinçler e, pişerken böyle birbirine yapışacak, daha e, dolgun olmuş olacak. Ben kıymalı yaptığım için basmati pirinç kullandım. Burada öyle bir e, ayrım gerekmiyor çünkü. Şimdi e, en önemli püf nokta arkadaşlar, biberleri ne zaman dolduracaksanız buzluktan o zaman almanız. Yani harcı dol, e, harcı yapmaya başlamadan önce çıkarmayın. Biberin erimemesi gerekiyor. Yani buzlu buzlu hemen iç harcını gördüğünüz şekilde dolduruyorum. Her koyduğumda kaşıkla biraz bastırdım çünkü buzlu olduğu için e, pişme esnasında da açılacak, e, iç boş kalmasın. E, bir de arkadaşlar e, tam doldurmayın. Yani böyle e, üzerinden bir parmak eksik olacak şekilde e, harcını doldurmanız yeterli. Evet, dolmalarım hazır. Tencereme yerleştirdikten sonra dilimlemiş olduğum domatesleri de kapak olarak üzerine bırakıyorum. Eğer yazdan o biberlerin baş kısımlarını da saklamış olsaydım kesinlikle onları koyacaktım ama o an o onları saklamak aklıma gelmemişti arkadaşlar. Direkt atmıştım. Bu nedenle şimdi domatesle kapattım. Şimdi üzerine gezdireceğim sosu hazırlıyorum. Ben direkt pirinç yaptığım kabın içerisine aktarıyorum. Çünkü tüm lezzet şu an orada. Biraz domates salçası, biraz zeytinyağı ve tuz. Hepsini güzelce harmanlayacağım. Tabii öncelikle iki su bardağı da sıcak su ilave ediyorum. Pişme esnasında baktınız ki suyunuz azaldı ama dolmalarınız, yani pirinçleriniz henüz pişmemiş. O zaman biraz daha duruma göre sıcak su ilave edebilirsiniz. Sosu üzerine gezdiriyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra orta ateşe yakın ısıya getireceğim ve bu şekilde pişireceğim. Bir süre veremeyeceğim size arkadaşlar. Çünkü ocağın ısısına göre pişme süresi değişebiliyor. Bu nedenle sizler lütfen kontrollü bir şekilde pişirin.
Dinlendikten sonra yemeğimiz servise hazır. Çok lezzetli bir dolma oldu arkadaşlar. Suyunu görüyorsunuz. Hepsini tam olarak çekmedi. Biraz içerisinde kaldı. Onu da üzerine servis sırasında isterseniz gezdirebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. İnanın çok lezzetli oldu. Ve bir videomu da tamamlamış olduk sizlerle birlikte. İnşallah keyifli bir seyir olmuştur sizin için. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenip daha sonra küçük de olsa bir yorum yazarsanız etkileşim için gerçekten iyi olacak. Böylece kanalımız canlanmış olacak. Şimdiden hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.